Yaklaşık bir buçuk yıl önce başladığımız bir süreçti bu. Yani kendirin Kastamonu'da ve Taşköprü'de toprakla buluşması aslında çok önemli. Ve şimdi bu tarihi anı yaşıyoruz aslında. Bu mutluluk verici anı yaşıyoruz. Yaklaşık 25 yıl sonra filan ekiliyor şu anda. Araya bayağı bir süre girmiş, ekilmemiş. Çünkü ürünün değerlendirileceği hiçbir tesis, hiçbir yer olmadığı için çiftçi ve üretici bunu ekmemişler. Ama şimdi bunun fabrikası yapılacak, elyaf fabrikası yapılacak. Kenevir lifinden elyaf üreten bir fabrika yapılacak. Dolayısıyla Türkiye'de ilk defa kenevirin sözleşmeli tarımını yapıyoruz bu yıl burada. Yaklaşık 1000 dekarlık bir alanda Ar-Ge ekimleri yapılıyor bu yıl. Aslında gerçek ekimler önümüzdeki yıl yapılacak. Bizim burada kuracağımız fabrika yaklaşık 15.000 dekar bir alanın ham maddesini işleme kapasitesinde olacak. Yani yaklaşık 15.000 ton yıllık kenevir sapı işleme kapasitesinde olacak fabrikamız. Bu da yaklaşık olarak bir 1000 ton civarında bir tekstil elyafı demektir. Bizim aslında ürünümüz tekstilciler için bir ham madde, iplik ve kumaş yapımında kullanılacak.
Bu aslında dünyada bile çok az sayıda olan bir fabrika olacak. Türkiye'de zaten ilk, Türkiye ve Türkiye'nin komşu ülkeleri dahil ilk fabrika olacak bu. Kenevir lifinden elyaf üreten bir tesis olacak. Dolayısıyla bu ülkemiz için de çok önemli. Çünkü ülkemize gelen elyaf, yani kenevir elyafı tamamen ithal ediliyordu. Bu yaklaşık da 2000 ton filan yılda ithalat vardı. Hem ülkemizin ithalatına engel olunacak, hem de bir kısmı üretilenin de ihraç edilecek, hem de ihracat olacak. Çok önemli bir katkı bu.
Keneviri de biz eskiden ekerdik yani çocukluğumuzda. Daha işte 20 sene sonra ilk defa ekiyoruz. O zaman çocuktuk yani. Ya kenevir o zaman iyi bir üründü yani ta eskiden çocukluğumuzda. Mesela şu bir bağ mesela şu. Bunu alırdı köylü, götürürdü pazara satardı. Bakkalın oldu, mazotun oldu. İyi bir şeydi. İnşallah bu da öyle olur yani. Masrafı da yok yani bunun yani makineyle. Ekmesi makine, biçmesi makine. Bu yani ne diyeyim yani bir masrafı yok gibi geliyor bana.